Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Toy'da Toys'tayız ve ben karar veremedim, bir şey alacağım ama
Böyle set halinde de var arkadaşlar. Şöyle. Arkadaşlar bazı özel serilerde bakın şöyle vitrinlerde var.
şu Transformers setindeki Transformers gerçekten Optimus'a dönüşüyor araba halinde.
Şöyle bunlar hep set şeklinde. Bak bu da çok güzel. Şöyle.
Hot Toys'lar.
Evet, figürler var burada. Burada da formülalar var.
Bunlar biraz özel.
Formülalar var. Ve bu
Mini G T diyor arabası.
çok güzel.
Kaido.
Bence bu seti tamamlayalım ya Enes. Bak çok güzel.
Şey minikler mi?
Evet, minik seti tamamlayalım.
Hmm.
Şöyle Hot Wheels'lar da var arkadaşlar. Yani arayıp da bulamayacağınız ne varsa hepsi burada var.
Sarı.
Çok güzel yapmışlar. Gerçekten çok güzel yapmışlar. Şu güzelliğe bakar mısın?
Oo, şuna bak.
Aha, burada biri var. Evet, selamünaleyküm diyelim. Hayırlı bayramlar diyelim.
Hayırlı bayramlar.
Evet. Evet. <laughs> Arkadaşlar şunlara bir bakın ya. Şuna bir bak ya.
Çeşitliler var.
Çok güzel tırlar var.
Burada parlak bir Skyline var. Gümüş.
Ayna diyelim biz ona. Ayna gibi şöyle. Yok şöyle göstereyim bir dakika. on bir bin beş yüz şöyle.
Onlar kalkmış da ben buraya geldiğimde elli bin T L'yi Kaido Hasar gördüm. elli bin liralık.
Şöyle. Burayı bu kuruyor arkadaşlar. Buranın kurucusu bu.
Evet.
Şöyle bir bakın. Hatta şöyle bir göstereyim.
Burada
Şöyle geniş, geniş şöyle mini G T'ler için bir raf var.
burası Grand Green Light.
Evet şöyle. Burası Green Light için bir raf.
Lowrider'lar var. Ha şu Lowrider'ları biliyorsunuz değil mi arkadaşlar? Yerinde durmayan arabalar.
Evet.
Supra.
Supra.
Böyle var ya biraz.
Şöyle. Oho Enes. Her yerde bir böyle bir güzellik var.
Burası
Çok güzel.
gözünüzü kapatıp açıyorsunuz ve daha güzel model geliyor o kadar.
Yani arkadaşlar bizi kararsız bırakan aslında bu güzellikler, biliyor musunuz? Hangisini alacağımızı bilemiyoruz.
Normalde bir oyuncakçıda kararsız kalmazsınız değil mi?
Kafamız karıştı.
Sevdiği şey alırsınız.
Seçenek az çünkü.
Ha, burada seçenek.
Çok fazla.
Biraz az, biraz.
Kafamız karıştı.
<laughs>
Evet, şunların güzelliğine bir bak. Şöyle.
Paul Walker. Ama şu çok güzel değil mi ya?
Çok güzel. Bence de çok güzelmiş.
Dikkat. Gözler hemen hemen.
Şu da güzel.
Supra ve Nissan Silvia.
Bence çok güzelmiş. Evet arkadaşlar bakalım neler seçmişiz sizlerle birlikte. Bakalım. Evet, sen ne seçtin?
Nefes. Lego.
Evet arkadaşlar Berk yine bildiğimiz gibi Lego diyor, Ninjago diyor.
Lego Ninjago.
Evet, madem bunu seçtin Berk'e bunu alalım. Biz hangisini seçtik Enes? Bir kere şunu alıyoruz.
O ses.
Sonra şu seti tamamlıyoruz arkadaşlar.
O üç.
Şundan da seti tamamlayalım. Tamam mı? Bunları alıyoruz. Evet Enes.
Hmm.
Bir mi iki mi? Arkadaşlar siz olsaydınız hangisini alırdınız? Yorumlara yazın.
Bunlara.
Kararsız kaldık. Bir de Berk'e soralım. Berk sen hangisini alırsın?
Hmm, ne olur?
Sırrı, bence bunu alalım ya. Bu bizde yok. Ya şöyle.
Evet.
Bizde arkadaşlar hiç chase yoktu. İlk chase'imiz olsun. O zaman bunu alalım. Ve şöyle bir bakalım. Bunları detaylı inceleyeceğiz sizlerle birlikte. Ama bir sürprizle birlikte inceleyeceğiz bunları.
Lamborghini tır. Evet.
Kaçırmayın bence. Evet, görüşürüz. Yorumlarınızı bekliyoruz.